Ön sıraya sadece lanetlenenleri alalım. Lütfen.
İsmimi söylememe gerek var mı bilmiyorum.
Hayri. Hayri. İsmini söyleyecek.
Lütfen ismimizi söyleyelim. Prosedür böyle.
Okey. Yılmaz beni iyi bilir de o bakımdan. Adım Levent Bekçan. Yılmaz'ın eski sevgilisi Özlem. Onlar birlikteyken benimle de birlikte olmuştu. Yılmaz lütfen beni affet, şeytana uydun.
Hocam bunu affetmesek olur mu ya?
Yok, olmaz. Ya hepsi birden ya hiçbirini.
Tamam orospu çocuğu, seni de affettim. Oldu mu? Konuşacağız ama seninle bunu. Tamam, anlatacaksın bana her şeyi.